Evet değerli arkadaşlar, bugünkü yoğun Çankırı programımızda Çankırı Makas Fabrikası'nda sizlerle birlikteyiz. Ziyaret etmekte olduğumuz Çankırı Makas Fabrikamız, devlet demiryollarımızla birlikte aynı zamanda diğer özel ve resmi kurumların demiryolları hatlarında kullanılmak üzere makas ve bunlara ait yedek parça ve malzemelerini imal etmektedir. bin dokuz yüz doksan iki yılında hizmete giren ve yıllık iki yüz elli makas üretim kapasitesiyle çalışan fabrikamızda ahşap ve beton travesti makaslar üretilmektedir. Kurulduğu yıldan itibaren kendini sürekli yenileyen, gerek teknoloji gerekse personel eğitimi olsun yeniliğe açık olan fabrika, tek tip makas üretiminde on yedi tip makas üretme kapasitesine ulaşmıştır. Üretilen makaslar yüzde doksan üç oranında yerli ve millidir. Uluslararası standartlara uygun üretilen makaslar kurumun ihtiyacını karşılamaktadır. üç bin altı yüz metrekarelik ilave alan ile makas rehabilitasyon merkezi kurularak demiryolu sektöründe Avrupa'nın en büyük makas geri kazanım merkezlerinden biri haline getireceğiz. Değerli arkadaşlar, demiryolları bu toprakların ekonomi ve sosyal hayatının ötesinde tarihsel ve stratejik bir öneme sahiptir. Asya ile Avrupa arasında Çin'den Avrupa'ya giden Demir İpek Yolu'nun orta koridorunda olmamız nedeniyle demir yollarının yeniden canlanması için hükümetlerimiz döneminde seferberlik ilan ettik. iki bin yirmide İstanbul'da düzenlediğimiz Türk Demiryolu Zirvesi'nde de ifade ettiğimiz üzere önümüzdeki dönem için demiryolları reformunu başlattık. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak hükümetlerimiz döneminde ülke genelindeki ulaştırma ve haberleşme yatırımları için bir milyar seksen altı milyar, bir trilyon seksen altı milyar liranın üzerinde harcama yaptık. Bu devasa yatırımlarımız içerisinde demiryolları iki yüz iki nokta iki milyar lira ve tüm yatırımlar içinde yüzde on sekiz nokta altılık oran ile ikinci sırada yer almaktadır.
Demiryollarında bin iki yüz on üç kilometrelik yüksek hızlı tren hattı inşa ettik. on bir bin beş yüz doksan kilometreye konvansiyonel demiryolu hattımızı yükselttik. Toplam ağımız şu anda on iki bin sekiz yüz üç kilometreye çıktı. iki bin üçteki sinyal hat uzunluğumuzu yüzde yüz altmış bir artışla altı bin beş yüz yirmi altı kilometreye, elektrikli hat uzunluğumuzu yüzde yüz yetmiş altı artışla beş bin yedi yüz elli üç kilometreye çıkardık. Hızlı tren sistemiyle tanıştırdığımız ülkemizi dünyada sekizinci, Avrupa'da altıncı yüksek hızlı tren işletmecisi ülke haline getirdik. Asrın projesi Marmaray'ı iki bin on üçte hizmete açtık. Ankara'da Başkentray, İzmir'de toplu taşımacılıkta İzban hattı vatandaşlarımıza hizmet veriyor. Gaziantep'te Gaziray projesi devam ediyor. iki bin yirmi yılına damgasını vuran pandemi döneminde özellikle uluslararası, uluslararası yük taşımacılığı ağırlıklı olarak demiryoluna yönelmiştir. iki bin yirmi yılı sonu itibariyle demiryolundaki taşınan yük miktarı bir önceki yıla göre yüzde otuz beş oranında artmıştır. Demiryolu taşımacılığında yirmi beş adet lojistik merkezde toplam on dört nokta sekiz milyon metrekarelik alanda altmış nokta altı milyon ton taşıma kapasitesi oluşturmayı planlıyoruz. Türkiye'nin en büyük demiryolu modernizasyon projesi olan Samsun-Sivas Demiryolu projesini tamamlayarak hattı ticari işletmeciliği açmıştık. Ankara-Sivas Yüksek Hızlı Tren Hattı projemiz Edirne'den Kars'a kadar uzanan Doğu-Batı Hızlı Demiryolu koridorunun önemli bir bölümünü oluşturmaktadır. Demiryollarındaki yatırımlarımıza ivme kazandıracak önemli bir yapılaşmayı gerçekleştirmiştik. Tülemsaş, Tüdemsaş ve TÜVESAŞ'ı TÜRASAŞ çatısı altında birleştirdik. Türkiye razil sistem sektöründe demiryolu araçlarının üretiminde lokomotif kurum olma hedefiyle sektör paydaşlarını bir çatı altında toplayarak sinerji oluşturmayı amaçladık. Milli elektrikli tren setleri üretimi çalışmalarında edinilen tecrübelerle iki yüz yirmi beş kilometre saat hızında elektrikli tren seti proje çalışmalarına başladık. Prototipini iki bin yirmi iki yılında tamamlamayı ve iki bin yirmi üç yılında seri üretime geçmeyi planlıyoruz. Dizel elektrikli lokomotif, demiryolu bakım araçları, demiryolu araçlarının modernizasyonları, tren kontrol yönetim sistemi, vagon, dizel motor üretimlerine devam edilirken aynı zamanda milli demiryolu araçlarının geliştirilmesi için Ar-Ge çalışmalarını hızlandırarak sürdürüyoruz. iki bin yirmi üçte yatırımlardaki demiryolu oranını yüzde altmışa, demiryolu ağımızı on altı bin altı yüz yetmiş beş kilometreye çıkaracağız. Yolcu taşımacılığımızın da demiryolları payını Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yıl dönümünde yüzde beşe yükselteceğiz.
Demir yollarımızda yerli ve milli teknolojilerini üretmek, hat kapasitemizi genişletmek, mevcut hatlarımızı rehabilite etmek, hizmet odaklı, akıllı ve katma değerli taşımacılık yapmak için seferberlik başlattık. Pekin'den başlayan Hazar Denizi'ni geçip ülkemizden Avrupa'ya ulaşan Demir İpek Yolu üzerinde yer alan demiryolu ağlarımızı yenilemek, akıllı sistemlerle donatmak, demiryolu rayı ile birlikte lokomotif, vagon ve sinyalizasyon sistemlerinin yerli ve milli olarak yenilenmesi temel hedefimizdir. Değerli arkadaşlar, bu duygularla Çankırı Makas Fabrikası'nın değerli yöneticilerini, mühendis, memur ve işçi kardeşlerimizi çalışmalarından dolayı kutluyorum. Çalışmalarında kolaylıklar diliyorum. Herkese başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.